Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, en son videoda Blockbench'te bir bilgisayar modeli tasarlamıştım. Fakat e, bu bilgisayar modelini yapınca bazılarında mor ve siyah bloklar oluşuyormuş. Onun için e, detaylı olarak nasıl yapıldığını tek tek göstereceğim. Blockbench'e geliyoruz. Open Web App'e bastığımız zaman böyle bir siteye atıyor bizi. Ve buradan Java Block item'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey açıldı. Adını ne koyalım? İstediğinizi koyabilirsiniz. Bu şekilde confirm diyorsunuz ve oluşuyor gördüğünüz gibi. Yeni küp ekliyoruz. Boyutunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama e, dışa taşmasın, yani bir bloğun dışına taşmasın. O belki o yüzden hata veriyor olabilir. İstediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Yeni bir küp daha ekliyoruz. Buraya getirdikten sonra rotasyonunu eğiyoruz ve buraya getiriyoruz. Shift ile daha yavaş getirebilirsiniz. Şöyle küçük küçük getirebiliyorsunuz. Şöyle iç içe girmesin. Mümkünse ayrı kalsın. Ayrı kalması daha iyi. Bu şekilde bilgisayarı ayarladık. Gerçi şu North kısmına da dikkat etmeniz gerekiyor. Onu da hemen ayarlayayım.
Evet arkadaşlar, bitirdiğiniz zaman North kısmına dikkat edin. Yönünü ayarlamayı da unutmayın. Ben çok e, içine girmedim böyle. Şimdi kaydetme kısmına geldiği zaman kontrol tuşuna basılı tutup ikisini de seçiyoruz. Ve buradan Create Texture'a basıyoruz. İsmini de bunun istediğiniz yapabilirsiniz. Template'i açalım. Ve confirmlediğimiz zaman böyle bir şey açılacak. Bunun hemen boyamasını yapın. Boyaması bittiği zaman da e, işimiz burada bitiyor. Şu şekilde sağ tık yapıp screenshot modelle de screenshot alabilirsiniz. Bende olduğu için almıyorum. Buradan File'a basıp Export'a basıp Java Block, Java Block Item, Export Block Item modele bastığımız zaman bizim bunu kaydetti JSON olarak. Ondan sonra şuradan da şuna bastığımız zaman bunun e, texture'ını indirdi. Ondan sonra burayla işimiz bitti. MCreator'a geliyoruz. Blok oluşturuyoruz. Bloğu oluşturduk. Aa, eski bloğu aldı bakın. Hemen aynı blok yaptığım için bunun o zaman ismini farklı yapalım. Gördüğünüz gibi blok oluşturdu. Resources'tan da Texture for Items'ten şuradan Import Texture'dan o screenshot aldığınızı kaydedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada da Texture for Blocks'tan şu kaydettiğimiz e, texture'ı buraya koyuyoruz. Ondan sonra üç D Models buraya geldiğimizde de Import JSON üç D modele basıp buradan dosyamızı seçip Open'a basıyoruz. Burada da bir tane bize texture part seç diyor. Buradan da tek importladığımız bunu seçiyoruz. Save Mappings dediğimiz zaman hem buraya bunu kaydetti, hem bunu kaydetti, hem de bu var. Buraya geliyoruz. Buradan blok modelden teknomuzu seçiyoruz. Ondan sonra beş seçenek kapandı gördüğünüz gibi. Buraya da bu blok texture'unu seçiyoruz.
Buraya da elimizde gözükmesi gereken halini seçiyoruz. Buraya istediğiniz bilgiye girebilirsiniz. Bir de Properties'ten materyalini isterseniz iron yapabilirsiniz. Buradan istediğiniz hangi yerde olmasını seçebilirsiniz. Buradan da yine tabi bilgisayar metal olduğundan ben metali seçiyorum. Buradan kazmayla kırılsın ve e, iki yaptığımız zaman şurada gördüğünüz gibi iron kazmayla kırılsın. Bu kadar, başka bir şey yapmamıza gerek yok. Basit bir bilgisayar yaptık sadece. Bunu da Save Mod Element'e basıyoruz ve size göstermiş olduğum Minecraft girme yerinden de giriyoruz Minecraft'ımıza. Ve evet, Minecraft'ımıza girdik. MCreator'daki Minecraft'ımıza girdiğimiz zaman düz dünya açtım. Envanterime geliyorum. İsmini girdiğim, gördüğünüz gibi böyle bu şekilde gözüküyor. Yere koyduğumuzda da gördüğünüz gibi oluştu. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi modeli düzgün yapabilirseniz oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde. Eğer siz bir dakika. Eğer siz yine de yapamıyorsanız, bir e, hata oluyorsa, şu müziği de kapatayım ya. Siz yine de yapamıyorsanız ben açıklama kısmına koyabilirsem bu modelin te, e, şeyin tekstürünü koyarım. Siz oradan e, indirip yapabilirsiniz. E, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.